Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Kaan Oynuyor kanalından ben Arda. Bugün sizlerle birlikte az mı çok mu oynuyoruz? Daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone de olabilirsiniz. Hemen başlayalım. Kiralık aşk mı yoksa ucuz alışveriş mi? Ucuz alışveriş daha çok aran, az aranmıştır. Ne? Makyaj daha fazla aranmıştır yani. Makyaj bu sonuçta. Neyse. İlginç ilanlar daha az aranmıştır. Ne yapsın kim ilginç ilanı ya? Şu tipe bak ya. Fox T V daha çok tabii ki. Paça çorbası daha az. Fox T V yani bu sonuçta. Kurtlar Vadisi daha çok. İyi hadi çok güzel gidiyoruz şu anda dövme. Daha az aranmıştır. Güzel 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 çok iyi gidiyoruz. Yıldırım Demirören daha aa. Kim olduğunu bilmiyorum Yıldırım Demirören'in ne. De biliyordum da unuttum. Galatasaray'la ilgili bir şeydi herhalde. Galatasaray'la ilgili. Hande Yener mi Günün Poşeti mi? Günün Poşeti Hande Yener. Yani biraz ben bilmiyorum, şimdi bilir daha çok aranmıştır. İyi gidiyoruz, tamam bozma, ben bunu gördüm. Yaşasın kopya. Emekli maaşı daha çok aranmıştır. Emekli sonuçta emekliyiz yani. Ve Snyder daha çok aranmıştır. O Hızlı ve Öfkeli ondan daha çok aranmıştır. Ee, ilginç ilanlar <laughs> sürekli aynı şeyi koyup duruyor ya. Hünkar Beğendi daha çok aranmıştır yani. Sonuçta bu Hünkar Beğendi. Neyse iyi. İyi yırttık ha. Karnıyarık daha az aranmıştır. Oh tamam. Evlen programları daha çok aranmıştır dedim ama aranmadı. Çünkü zaten herkes televizyondan izliyor. Kim niye arasın yani? Of neyse. Bu arada bayağı Terminator. Ben bunu izlemiştim Terminator. Küstüm Show. Küstüm Show daha azdır ya. Küstüm Show ne ya? Microsoft daha çok. Tamam. Ee, ve bu ne be? İğrenç. De git. Kim arasın onu? Allah aşkına. Niye arasın? Sulu köfte daha az aranmıştır. İyi güzel gidiyoruz. Hadi lahmacun, ama bu lahmacun şimdi herkesin sevgilisi. Ya nasıl lahmacunu sevmiyor mu insanlar? Köfte mi? Allah'ım ya, sulu köfte, lahmacun, Allah aşkına damak tadınız yok mu sizin ya? Lahmacun diyorum ya. Diyet. Bu arada arkadaşlar kısa bir daha çok değil mi ya? Değil. Nasıl diyet? İnsanlar diyet diyor ölüyor. Neyse. Ee, biz bir kere Kaangil'le falan lokantaya gitmiştik. Orada da lahmacun yemiştik. Ya lahmacunu iki tane verdiler ama acayip büyüktü. Neden söylediğimi bilmiyorum. Canınız çeksin diye söylemedim, onu bilin. Neyse, ot düğümü yoğurt mu? Yoğurt daha az aranmıştır. Ee, altı sıfır. Of, o maç yani o maça bir şey denilmez. O maça hiçbir şey denilmez. Ne? Ama haklısın da. Yani bir maç skoru mu süt mü? Fenerbahçe deseler. Ama güzel maçtı neyse. İzleyesim geldi şimdi. Neyse ya ya git ya. Rezervasyonu falan almayacağım. Şu reklamları da kaldırın ya. Allah'ım bu ne ya? Saçma sapan reklam koyuyorsunuz. Recep İvedik ya. Bir zahmet daha çok ya. Burçlar da şimdi azdır. Ya nasıl ya? Dolar Recep İvedik mi burç mu sen?
Öf, neyse tamam hadi bir daha bir daha. Bu ne ya? Arkadaşlar bu ne cidden? Uyuşturucu bunlar T R T. T R T daha çok aranmıştır. Kim ne yapsın uyuşturucuyu ya? Çarkıfelek daha az. Evet tamam. İddia daha çok. altı milyon. ODTÜ daha az. Güzel. Messenger daha çok. Of süper gidiyorum. Canan Karatay daha az. ODTÜ ya sen kimsin Allah aşkına? Senin neden orası? Siyaset daha çok değil mi siyaset? Canan Karatay'ı ne yapacaksınız ya? Abi o kim ya Allah aşkına, o kim ya? Bu nedir ya? Yoğurt mu sucuklu yumurta? Sucuklu yumurta daha çok. Niye daha az aranıyor? Neden? Neden? Neden daha az aranıyor? Acaba neden daha az arandığını bana biri söyleyebilir mi? Elvis Presley hızlı ve hızlı ve öfkeli ya. Presley'miş neyse. Bu. E, okey çok seviyor insanlarımız maşallah. Harvard. Ha Harvard, bunu biliyorum, herkesin hayallerinde ama daha az aranmıştır diye planlıyorum. Oh tamam. Çünkü herkes burayı konuşuyor. Neyse hastalık daha çok. Hastalık nasıl daha çok? İnsan kendi sağlığını mı düşünür, üniversiteyi mi düşünür ya? Cidden yani, yani manyak mısınız? Ne misiniz siz? Anlamıyorum yani. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz? YouTube mu? YouTube yani. YouTube sonuçta bu. Döner az aranmışsın. Derken döner. <laughs> Allah'ım. Allah'ım. Lahmacunu az seviyorlardı. Döneri niye çok seviyorlar? Böyle Atatürk ya. Allah aşkına sorduğun sorundaki şeye bakar mısın? Ya sen kimsin? Kim? Heh, WhatsApp daha çok. dört milyon. Vodafone daha... Aa ben... Vodafone WhatsApp'tan şeymiş. Azmış. Onu da öğrendik bu arada. Allah'ım şoka girdim şu anda. Vodafone azmış. altı sıfır mı kadayıf mı? Kadayıf daha az aranmıştır derken Allah'ım niye bu kadar arıyorsunuz bir maçı ya? altı sıfırlık maç. Of ben bir şey demiyorum artık. Bundan sonra hiçbir şey demiyorum. Şu an sırf mantığa gideceğim. İlginç İnek Şaban daha çok aranmıştır. Heh. Küstüm Şov daha az aranmıştır. Küsmedim ben. Küsmedim Şov'da var mıdır acaba? Babam sınıfı daha çok aranmıştır. Hadi şu anda iyi gidiyoruz. Bebek bakımı daha az aranmıştır. Güzel. Çok iyi gidiyoruz. Gora daha çok aranmıştır. Evet. Ee, kadınların etkilemenin yolları daha az aranmıştır. Ee, bu ne? Yani niye etkilesin ki? Araştırması daha çok aranmıştır diye planlıyorum. Evet. Hayalet avcıları daha az aranmıştır. Yani ne yapacaksın hayalet avcısının? Hayalet diye bir şey var mı bilmiyorum ama neyse. Şimdi yok diyeceğim, yorumlara var diyecekler. Var diyeceğim, yorumlara yok diyecekler. O yüzden hiç şu işe girmiyorum. Neyse. Menemen daha az aranmıştır diye planlarken millet menemen yiyor yani. Bu nedir ya? Bu, bu nedir? Bu nedir? Neyse. Tamam hadi bir daha oynayalım hadi.
Tamam, bu son oynayışımız, ondan sonra videoyu bitirelim ama çok hırslandım cidden ya. Artık arkadaşlar oyunun linkini size kesinlikle vereceğim çünkü oyun çok güzel, siz de oynayın, size de tavsiye ediyorum. Türk kahvesi daha az aranmıştır ee, ve oyun internetli olduğu için gayet yükleme falan yapmadan güzelce oynayabilirsiniz. Bu güzel bir oyun. Ben videoyu bitireyim, hala oynarım. O kadar güzel. Süt kardeşler daha çok aranmıştır. Hmm, skoru yüz yapabilen var mıdır? Neyse, uca, ucuz uçak biletleri daha az aranmıştır derken güzel yılların filmini uçak biletine satıyor insanlar. Neyse arkadaşlar. <laughs> Allah'ım çok yorucu ve sinirli bir bölüm oldu. Neyse arkadaşlar, daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.